Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Sizleri bekletmeden neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Güzel şeyler çıkar inşallah. Duymak istediğiniz şeyler çıkar. Evet, aranızda böyle yakın zamanda evinden ayrılan, eşinden ayrılan, işte yuvam yıkıldı diyen, böyle bir ayrılık yaşayan var mı? Varsa yeni bir yuva, yeniden ait hissedeceğiniz bir yer, yaralarınızın sarılacağı bir ilişki karşınıza çıkabilir. Yani burada böyle kabuğu kırılmış bir salyangozun tekrar kendine bir kabuk örmesi, tekrar bir kabuk oluşturması gibi bir durum yaşayacaksınız. İlla ki hani yuvam yıkıldı değil de mesela hani şey de olabilir, yani bir şekilde sizi koruyan bir yapının, yani egom kırıldı mesela, hani gururum kırıldı. Bunun gibi bir şeyde yaşadıysanız burada bunu tamir edecek bir şeyler şimdi yaşayabilirsiniz. Yani uzun sürmeyecek o yaralı haliniz kısacası. Evet, bir yas kurdelesi var. Böyle siyah kurdele takılır ya yakaya yas olduğu zaman. Bir yas kurdelesi var. Yani bir süredir belki yasını tuttuğunuz bir şey olabilir belli bir konuda. Böyle hani açıkça etrafınıza göstererek olmasa bile kendi içinizde yas tuttuğunuz bir konu olabilir. Ama bu kurdele burada tersine dönüyor. Yani artık bu yas bitiyor. Yastan çıkıyorsunuz yani, öyle gibi görüyorum. Eğer öyle değilse, yok ben hani yeni başladı, şimdi yas tutmaya başladım diyorsanız herhalde çok uzun sürmeyecek demek, tersine dönecek. Yani keyifli günlerde yakın demektir. Evet, böyle havalı birisi o havalı olmasına sebep olacak özelliklerini kaybediyor. Yani bir tavus kuşunun o güzel şeyleri yolunmuş gibi düşünün. Yani böyle neyle hava atıyor, neyle gösteriş yapıyor, neyle övünüyor bir kişi. Bunları kaybediyor. Bunları kaybedecek ve bir anda böyle şey, eşekten düşmüş karpuza dönecek tabiri caizse. Etrafınızda birisi, tanık olacaksınız buna. Zaten onun biraz böyle o caka satan halleri, hava atan halleri de biraz komik geliyormuş size. Siz burada 3 kişisiniz onun karşısında, onu izliyorsunuz. Ve şimdi bir de böyle hani bunları kaybedişine de tanık olacaksınız. Biraz yani bu kişi komik duruma düşecek açıkçası sizin önünüzde, nezdinizde. Hatta kafa tuttuğu, iddia ettiği bir şeylerle bile sınanabilir bu kişi. Yani ben şu duruma asla düşmem dediği bir duruma falan düşebilir. Çok hızlı, çok anlık gerçekleşebilir bunlar.
Evet, kaçırdığınız bir fırsat var bir insanla ilgili. Yani bir insan ya size bir şey sunmuş ama değerlendirememişsiniz. Ya da belki direkt olarak hani o insanı çok belki seviyordunuz, beğeniyordunuz ama kaçırdınız fırsatı, böyle <laughs> düşündüğünüz bir şey de olabilir. Varsa öyle hoşlandığınız ama yakalayamadığınız, yetişemediğiniz birisi. Böyle bir insanla ilgili bir durum yani sanki kaçırmış görünüyorsunuz ama tekrar elinize bir fırsat da geçebilir. Yani burada imkansız görünen bir durum yok. Sanki tekrarlanabilir. Biraz size bağlı görünüyor. Evet, işinizle ilgili bazı sıkıntılarınız var. Yani ya direkt işin kendisiyle ilgili ya da iş yerindeki kişilerle ilgili. Bazı pürüzler, böyle biraz pürüzlü bir dönem. Yani böyle mesailerin keyifsiz geçeceği bir dönem geçirebilirsiniz. Çok uzun sürmeyecek. 5-6 gün yani. Ama keyifsiz yani biraz pürüzler olacak. Teknik arızalar belki olabilir, bilemiyorum. Yani sizin iş anlamında yorucu olabilir. Bir hafta süreniz 5-6 gün yorucu olabilir, keyifsiz olabilir. Evet, bir çocukla ilgili çok güzel bir gelişme yaşanacak. Küçük bir çocuk, yani 10 yaşından küçük bir çocuk, yaşını söylemeyeyim. Şimdi zaten artık tahmin edemiyorum çocukların yaşlarını yani. Şimdiki çocuklar çok yapı olarak bazıları çok gelişkin, bazıları çok cılız. Ama 10 yaş altı diyebilirim. Böyle bir çocukla ilgili çok güzel bir müjdeli bir haber alacaksınız. Evet, 8 güne kadar bir yol var. Bu yol dediğim gerçek anlamda bir yol değil, yani uzak bir yere gidecek falan değilsiniz ama size açılan bir yol, bir fırsat, bir kapı, bir olanak, bu şekilde bakabilirsiniz. Bir seçenek, size 8 güne kadar böyle bir yol açılıyor ve güzel, aydınlık bir yol yani. Yalnız da değilsiniz. Bir eşlikçiniz, size yol gösteren, rehberlik eden birisi de olacak yanınızda. O yüzden çok kolay, sanki böyle 40 yıldır yaptığınız bir şeymiş gibi rahat, profesyonel yürüyeceğiniz bir yol gibi görünüyor ilk defa açılıyor olmasına rağmen. Bir engel, hani böyle arabalar otoparka girerken açılır kapanır bir şey vardır ya, şerit. Böyle bir şey açılıyor yani bir yerde yine yol açılıyor diyebilirim size. Yine bir nevi kapı, bir nevi yol, neyse engel kalkıyor ama önünüzden. Burada bilinçli olarak hani bir şey izin verilmeyen, yani men edildiğiniz bir durum varmış. O durum kalkıyor yani.
Evet, size yük olan bir maddi konu var. Yani maddi olarak size külfet olan bir konu, bir insan, bir durum. Bu sırtınızdan kalkıyor. Yani artık sizin sorumluluğunuzda olmayacak ve size bir maddi külfeti olmayacak. Bazılarınızın belki mesela hani şey olabilir. Çocuğunuz çalışmaya başlar, kendi maddi yükünü sizin üzerinizden alır. Buna benzer durumlar olabilir yani farklı birini veya bir şeyi de temsil ediyor olabilir ama maddi olarak aslında sizin sorumluluğunuz olmamasına rağmen size biraz gereğinden fazla yük olan bir kişi veya durumu temsil ediyor. İdare etmişsiniz, taşımışsınız ama artık üzerinizden alınacak onun yükü. Neyse kendi tekrar kendi kendine, yani olması gereken kimse, o sorumluluğu alması gereken kimse alacak ve siz maddi olarak rahatlayacaksınız burada canlarım benim. Kanatları olmayan ama yine de uçan bir kuş gördüm. Kanadı yok yani. Havada böyle bir sadece gövde, kanatları yok ama uçuyor yani kuş. Gidiyor havada süzülüyor. Çok enteresan yani kanadı olmadan uçan, hani nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Yani insan bazen bir şeyi yapamayacağını ya da gerekliliğini bilmez ama hani bilmediği halde onu yapabilir. Hatta bilmediği için yapabilir. Kuş havadayken sanki uçarken kanatları bir yere takılmış, kopmuş da ama o bunu fark etmemiş, hala o sayede gidebiliyor fark edemediği için. Hani deriz ya bazı şeyler zihinsel. Bunun gibi bir durumu çağrıştırıyor aslında sanki. Bir konuda kanadınız yok ama sanki inancınız var ve bu inanç sayesinde uçabiliyorsunuz gibi. Herhalde buna benzer bir durum yaşayacaksınız ya da belki de yaşıyorsunuz, bilmiyorum. Gerçekten kanadı olmayan bir kuş havada uçuyor, süzülüyor canlarım benim. Yani hani ya böyle işte gerçekten bak inandım oldu falan diyeceğiniz bir şey yaşayabilirsiniz belki bugünlerde. Kolay kolay olmasa da böyle şeyler evet olabiliyor hayatımızda. Kanadımız olmadığının farkında değilsek belki uçabiliriz yani. Evet, bir ortamda kirli çamaşırlar dökülecek. Herkes birbirinin suçlamaya başlayacak. Şu senindi, bu benimdi. Bunu sen kirlettin falan diye. Yani aslında böyle bir hani ortak bir kirli sepeti gibi bu. Orada belki herkesin çamaşırı var ama sepet dökülünce herkes bütün o kötü kokuyu birbirinin üstüne atmaya başlayacak. Yani burada en kötü kokan seninki, benimki çok kirli değil gibi gibi. Neyse aslında herkesin payı var burada yaşanan olayda ama bu olayın kötü sonuçları ortaya çıktığında ve üstlenmek, sorumluluk almak gerektiğinde, elini taşın altına koymak gerektiğinde burada herkes Yani ben bir şey yapmadım ya da bilmiyordum ya da sen dedin diye yaptım falan diye herkes sorumluluğu birbirinin üstüne atmaya çalışabilir. Dikkat edin, yani böyle bir konu gündeme gelirse buna mahal vermemeye çalışın. Yani herkes kendi payına düşeni üstlensin. Herkes kendi hatasını kabul etsin burada. Yoksa bu daha da büyüyebilir bu mesele yani ve bu kirli sepeti ortadan hiç kalkmayabilir. Kimse el atmayabilir. Herkes benim değil ben niye yıkayayım diyebilir yani. Herkesi burada sorumluluğunu almaya zorlayın yani. Evet, hayatınıza yeni girecek bir insan var. Bir insanla tanışacaksınız. Yani bu hani bir arkadaş da olabilir veya hani özel hayatınıza da giren birisi olabilir, bilemiyorum ama sonuç olarak hani hayatınıza çok şey paylaşabileceğiniz bir insan girecek. Bir dostsa da, bir arkadaşsa da. Ve bu insanla güzel şeyler yaşayacaksınız. Size bu insan bilmediğiniz çok şey öğretecek. Yani hayatınıza girmesiyle birlikte hayatınız başka yönde, bakış açınız, düşünceleriniz, zihniniz başka yönde değişmeye başlayacak. Yani o hani körle yatan şaşı kalkar deriz ya veya üzüm üzüme baka baka. Onunla birlikte vakit geçire geçire siz de biraz onun gibi düşünmeye başlayacaksınız. O çok böyle farklı, yani sıra dışı görünen bir insan. Marjinal diyelim, marjinal görünüyor ve size de çok değişik bakış açıları sunacak. Sizin de pek çok konuda fikriniz değişebilir. Onun etkisiyle bir şeyleri hayatınızda değiştirebilirsiniz ve uzun bir yol beraber yürüyeceksiniz gibi görünüyor. Bu insan hayatınıza etkisi fark edilir bir dokunuşla girecek yani. Ama olumlu anlamda söylüyorum bütün bunları. Hane içinde bir problem yaşandı mı? Yakın zamanda bir kavga olabilir aile içerisinde veya bütün aileyi etkileyen bir dışarıyla ilgili bir sıkıntı da olabilir. Bir maddi şey de olabilir. Bir borç mesela, hani bütün aileyi yoran. Aile içinde var olan bir sıkıntı yani maddi veya manevi. Bu bir anda akıp gidecek, yani çok hızlı çözülecek. Aslında hiç o kadar kolay çözüleceğini düşünmüyormuşsunuz. Yani örneğin bu bir kavgaysa daha dün yaşanmış kavga. Bugün her şeyin süt liman olacağını, herkesin birbirine unutup normal davranacağını bekleyemezsiniz. Biraz zaman alır ama burada garip bir şekilde, sizi de şaşırtan bir şekilde bir bakacaksınız bugün dünden eser yok. Yani problem bir anda çözülmüş. Aynı şekilde bir borçsa da sandığınızdan çok hızlı bir anda ödenebilir. Yani problem neyse, nasıl hızlıca girdiyse hayatınıza, nasıl bir anda cereyan ettiyse aynı şekilde de bir anda yok olup gidecek ve hanede bir rahatlama, dün neydi bugün ne diye böyle şaşıracaksınız yani. Dün fırtınaymış, bugün günlük güneşlik olacak. Bir ortaklık olabilir ama iki kişisiniz, üçüncü olsun mu olmasın mı? Yani kenarda bekleyen bir üçüncü var. Hani acaba ben de katılayım mı katılmayayım mı? Böyle bir bekliyorsunuz yani. Aslında iki kişi netsiniz. Hani şey olur ya, iki kişi beraber şuraya gideceğiz. İşte üçüncüye de sorarız geliyor musun? Öteki bilmiyorum ki, az bekleyin bir karar vereyim falan. Oyalar yani sizi. Buna benzer bir durum sanki burada. İki kişi bir ortaklık için konuşuyorsunuz. Yani bir konuda ortak hareket edeceksiniz. Bir karara varmışsınız ama yanı başınızda bekleyen bir üçüncü var böyle, gireyim mi ben de girmeyeyim mi falan, sizi oyalıyor. Size vakit kaybettiriyor. Bu kişiyi baskı yapın yani. Hadi hadi 3 dakika içinde karar ver. Geliyor musun, gelmiyor musun? Hadi beklemeyin yani. Beklerseniz bu kişi sizi çok oyalar, bu üçüncü. Siz iki ortak ya da yani deyin ki katılırsan sonradan katılırsın deyin ve başlayın her ne yapıyorsanız. Yoksa bu kişi sizi gerçekten çok oyalayacak gibi görünüyor canlarım benim. Evet. Parayla ilgili güzel bir şey, güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yani birisinden yardım görebilirsiniz. Bir tanıdığınızdan bir destek görebilirsiniz. Size hibe verebilir, borç verebilir. Böyle zamansız, süresiz, ne zaman istersen öde gibi sizi rahat bırakabilir. Yani maddi anlamda bir tanıdığınız size böyle kaynak sağlayacak ve bu sizi çok rahatlatacak. Yani hibe olmasa bile hani süresiz vereceği bir borç bile olsa çok rahatlatacak. Gerçekten bu anlamda maddi bir rahatlama yaşıyorsunuz. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.